Herkese merhabalar arkadaşlar. Milli takımımızın Letonya'ya karşı aldığı 3-3'lük beraberlik tabii ki de bizi mutlu etmedi, memnun etmedi, tatmin etmedi. Moralimiz de bozuldu ama 3 maç öncesinde Hollanda maçından bir gece önce bize sorsalar bu 3 maçın sonunda 7 puan alacaksınız ne dersiniz diye sorsalar, bizim yorumumuzu merak etseler hepimiz 7 puan için Allah derdik. Çok iyi derdik ve 7 puanı alırdık. 3 maça da çıkmazdık. Ama Hollanda maçında atılan 4 gol, alınan 3 puan, akabinde Norveç'e karşı atılan 3 gol ve net bir skor ve çok iyi oyunun ardından 6 puanla Letonya maçına çıkan milli takımımızın aldığı 3-3'lük beraberlik tabii ki de bizi mutlu etmedi. Ve oyun sürekli bizim elimizdeydi. Skor bizim lehimizeydi. Maçı 3-1'e de getirmiştik. Çok iyi oynamıyorduk ama 3-1'e de getirmiştik. Ardından maçı maalesef tutamadık. Tabii her zaman Şenol Hoca'nın hakkını verdik. Çok iyi bir takım yarattı. Çok iyi bir sinerji yarattı. Çok iyi bir ekip ruhu oluştu. Hem Hollanda maçında hem de Norveç karşılaşmasında bu ekip ruhunu, takım sinerjisini sahada her anlamıyla, her hattıyla gösterdik ve 6 puan aldık. Nasıl Şenol Hoca'yı takdir ediyorsak yaptığı olumlu işlerde bugün de Şenol Hoca'yı eleştirmek lazım. Niye? Çünkü Şenol Hoca bugün tecrübesini yansıtıp bir şekilde maç 3-1 iken, takım kötü oynuyorken, takım çok yorulmuşken bir şekilde maçı tutmalıydı. Nasıl tutmalıydı? Yapacağı oyuncu değişiklikleriyle oyunu tutmalıydı. Maç 3-1 iken hemen iki tane oyuncuyu orta alana alıp, çünkü orta sahayı rakip tam anlamıyla eline almıştı. Hem gücüyle almıştı, hem fiziki yeterliliğiyle almıştı, hem de daha fit görüntüsüyle orta sahada daha üstün bir görüntü ortaya koymuştu maçın genelinde. Biz daha fazla topla oynadık, daha fazla pas yaptık ama rakip daha dirençliydi. İkili mücadeleleri daha çok kazandı. Özellikle duran toplarda, yan toplarda çok etkili oldu. Ve biz orta alanı alıp yeteri kadar topa hakim olabilseydik, yeteri kadar oyunu sete çevirebilseydik, rakibe daha az fırsat verebilseydik, biz bu maçı bir şekilde kazanabilirdik, maçı tutabilirdik. Şenol Hoca bunu yapmalıydı, yapabilirdi. Tecrübesini bir şekilde göstermeliydi. Kötü oynarken maç 2-1 iken 3-1'e getirdik. O anda artık Şenol Hoca devreye girip yapacağı iki değişiklikle maçı tutacaktı. Daha sonra üçüncü değişiklikle bir şekilde orta alanı tam anlamıyla eline alacaktı ama bunları maalesef yapmadı. Burak Yılmaz çok yorgundu. Maçın genelinde kötüydü. Burak Yılmaz çok fazla top kaybetmişti. Burak Yılmaz'ı alabilirdi. Onun dışında Caner'i 82 dakika oyunda tuttu. Caner'i daha erken oyundan çıkarabilirdi ki ikinci yarıya Caner de çıkmamalıydı ya da çıksa bile sol beke Umut Meraş'ı alıp daha önce Caner'i öne atmalıydı. 55-60'da da Caner'i çıkarmalıydı diye düşünüyorum. Mert Müldür'ü kazandık biz bu maçta. Özellikle ikinci yarıda inanılmaz bir özgüvenle oynadı. Bütün ataklarımıza yön veren isimdi. Ve Mert Müldür penaltı da kazandırdı. Milli takımın bu maçta tam anlamıyla kazananı ve kazancı Mert Müldür'dü. Kendisini tebrik ediyoruz ve bundan sonraki maçlarda başarılarının devamını diliyoruz. Defansta iyi değildik. Özellikle milli takım son maçlarda Norveç, Hollanda maçlarında yediğimiz gollerde ve verilen pozisyonlarda hep sağ taraftan, sağ bölgeden veriyordu. Yine bu maçta o bölgeden çok atak yedi ve özellikle ilk yenilen gol sağ taraftan geldi. Mert Müldür yerini kaybetti. Ozan Kabak yerini kaybetti ve akabinde yenilen gol vardı. Bu konuya biraz daha dikkat etmesi lazım. Halil'i değerlendirebilirdi Şenol Hoca. Halil'i bu maçta hiç oynatmadı. Hızlı bir Halil, çabuk bir Halil. Uzun boylu ama ağır olan Letonya savunmasında çok iş yapardı Şenol Hoca. Keşke Halil'i değerlendirseydi diyoruz. Yusuf Yazıcı, Hakan çok yoruldu. Ozan çok yoruldu. Daha önce yapacağı değişikliklerle bu oyuncuları çıkarıp daha dirençli, daha diri oyuncularla orta sahayı tutmalıydı, tutabilirdi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kaybedilen 2 puanın telafisini inşallah elde ederiz. Üst üste galibiyetlerle yeniden çıkışa geçeriz ve grup lideri olarak Dünya Kupası'na gideriz diyoruz. Size de hoşça kalın diyoruz sayın izleyiciler, sevgili izleyiciler.